İstanbul Bakırköy'de kurulan halk pazarında hırsızlık yaparken suçüstü yakalanan kadın, hırsızlar kaçmak için bomba var dediler efendim diye bağırdılar. Pazar birbirine girdi. Bomba paniğiyle kalabalık panik içinde sağa sola kaçarken izdiham yaşandı. Şüpheli gözaltına alınırken İstanbul Valiliği bomba ihbarının asılsız olduğu anlaşılmış, ortam normale dönmüştür dedi.
Hırsızlık yaparken yakalandılar, bomba var diye bağırıp pazarda panik başlattılar. Herkes canavliyle sağa sola kaçtı, birbirini ezdi.
Ne oldu?
Bomba var.
Ne bombası ya?
Aslında bomba da yoktu, korkulacak bir durumda. İstanbul Bakırköy'deki halk pazarına gelen hırsızı esnaf yakaladı. Kaçmak isteyen hırsız bomba var diye bağırıp panik yarattı.
Bomba var diye bağırıyorlardı. Ne olduğunu anlayamadım ve insanlar birbirlerini eziyorlardı. Çok şaşırdım, çok korktum.
Pazara gelen vatandaşlar birbirlerini ezerek, ağlayarak, telefonlara sarılarak sağa sola kaçıştı. Tam bir izdiham vardı. Pazar esnafı ne kadar insanları sakinleştirmeye çalışsa da olmadı.
Ya bir şey yok, bir şey yok, korkmayın. Bir şey yok, bir şey yok.
İnsanlar koşturmaya başladı. Biz de çıktık baktık ne, insanlara bağırdık, sakin olun. O bir korkulacak bir şey yok diyerek.
Hırsızsa panik yarattı ama kaçamadı.
Geldi, polis ekipleri geldi, zabıta ekipleri geldi. Böyle karga tulumba alıp götürdüler.
Yanında taşıdığı çuvalın içindense bakın neler çıktı.
Bunlar pazarcı onların elinden almış bunları. Tencere bile var. İçeride de var. Tencere var. Bak, tencere bile çalmışlar. Bak görüyorsun.